Pari'nin sesi değil mi bu? Evet o.
Elbette Pari. Başka kim olacak Pami? Baksana. Eve geldi ve sabah kalkmış tören yapıyor.
Çok haklısın. Hadi kalk. Biz de hemen hazırlanıp ona katılalım.
Hadi, hadi.
Ah, bugün Diwali. Ben hala uyuyorum. Aman tanrım. Hemen hazırlanıp işe başlamalıyım. Bir an önce kalkıp aşağı ineyim. Sancu uyan. Bugün Diwali.
Diwali akşam olacak Neeti. Bırak da rahat rahat uyuyayım.
Sabah sabah kim tören yapar ki? Ha bu Pari'nin sesi değil mi? Bu kız çok fena. Hem güya bu evde kalmak istemiyor hem de gelenek peşinde.
Hadi Simi abla. Monty ne yapıyorsunuz? Simi abla siz...
Yenge müziği niye kapattın?
Siz burada ne yapıyorsunuz? Pari içeride törene başladı. Siz de hemen gelin yoksa annem ikinizi de fena azarlar, haberiniz olsun.
Pari neyin peşinde yine? Bu sefer hangi numarayı yapıyor acaba?
Lütfen en azından bugün...
Yenge sakin ol. Sen git, ben Simi ablayı alıp geliyorum.
Söz mü?
Evet söz.
Ama eğer geç kalırsanız çok fena olur.
tamam, etme, Abla ne yapıyorsun?
Acele edin.
Gitmek istemiyorum.
Evde yeterince sorun yaşandı zaten. Herkes çok gergin. Bir de sen olay çıkarma ne olur.
Ne demek o? Ben olay mı çıkarıyorum?
Tamam özür dilerim, ben olay çıkarıyorum. Hem bugün Diwali, bari bugün sinirlenme tamam mı? Lütfen. Annemi bilmiyor musun? Her neyse acele et bak, duş almam lazım. Çabuk acele et hadi.
Ama...
Diwali'niz kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Diwali'niz kutlu olsun.
<laughs> Senin de kızım, çok mutlu ol.
İyi bayramlar, iyi bayramlar. Anne bayramı kutlu olsun.
İyi Senin de kızım.
İyi bayramlar. İyi bayramlar amca.
Kızım senin de.
Amca?
Anne bak ben geliyordum. Simi ablam geç kaldı.
Teyze.
Evet canım.
İyi bayramlar abla.
İyi bayramlar.
Pari yenge. Simi ablama sakın tatlı verme. Yoksa çok kilo alıyor. <laughs>
Senin çenen fazla düştü. İyi bir tokat yersen Diwali'nin nasıl geçtiğini anlamazsın.
Ben ne dedim ki şimdi?
Şimdi görürsün sen.
Ama yapma abla ne olur.
Simi abla bari bugün affet onu.
Lütfen sakin ol. Ama dur.
İyi bayramlar teyze.
İyi bayramlar.
Tatlı yiyin.
Bayramın kutlu olsun Pari.
Niye böylesiniz anlamıyorum. Bazen birbirinize çok değer veriyorsunuz, bazen yabancıymış gibi davranıyorsunuz. Acayip bir kimyanız var. Tamam, şaka yapıyorum. Diwali diye şaka yapamaz mıyım?
Şakayı bırak da herkesle bayramlaş Neeti.
Affedersin. İyi bayramlar teyze.
Sana da.
Bayramın kutlu olsun amca.
Kızım senin de.
İyi bayramlar abi. İyi bayramlar Simi abla.
İyi bayramlar yenge.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bayramlaştığımıza göre artık kahvaltıya geçebiliriz. Bugün çok özel bir kahvaltı hazırladım. Patatesli börek ve sütlaç var.
Oo, vay canına. Daha neyi bekliyoruz yenge? Hadi hemen gidelim.
Gidelim.
Siz kahvaltınızı yapın. Ben rangoli yapıp geliyorum. Bugün Diwali. Evi süslemek gerek.
Ama kızım, süslemeden önce evi temizlememiz gerekir. Aslında her yıl Diwali'den önce evi temizletirdik. Bayramda temiz olmayan ev uğursuzluk getirir derler. Ben Neeti yüzünden bu yıl her şeyi unuttum.
Ne yaptın anne? Sebepsiz yere üzdün kızı.
Yanlış bir şey mi söyledim, ha? Diwali'de evin temiz olması gerekmez mi?
Anne sen merak etme. Ben o işi çözeceğim. Sorun yok, tamam mı? Temizlikçi çağırırız.
Hiç gerek yok Monty. Burası bizim evimiz. Kendimiz temizlemeliyiz değil mi?
<laughs> Evet, çok doğru.
Evet, Neeti haklı aslında. En iyisi hep birlikte evi temizleyelim. Sonra da birlikte dekore edelim. Olur mu?
Teyze, özür dilerim.
Sorun değil kızım. Asıl ben özür dilemeliyim. Çünkü sadece Diwali'de ev temiz olmalı demek istemiştim, o kadar.
Hayır teyze, lütfen benden özür dileme. Sen büyüğümüzsün, bize kızmak hakkın.
Bir an önce temizliğe başlayın bakalım.
Başlayalım.
Nasıl yani başlayın derken Simi abla, sen de bizim ailedensin. Yani sen de bizimle evi temizleyeceksin değil mi? Ha?
Ben mi temizlik yapacağım?
Evet, tabii ki.
Manikürümü yeni yaptırdım canım. Tırnaklarım bozulur, temizlik yapamam.
Simi abla, sen merak etme, sorun yok. Biz her şeyi hallederiz. Senin bir şey yapman gerekmez.
Bak ne güzel dedi.
Ne oluyor burada?
Biz beraber evi temizleyeceğiz.
Birlikte temizlemek mi? Temizlik falan yapamam ben. Maalesef benim toza alerjim var.
Hiç sorun değil. Temizliği biz yaparız.
Sen ne yapacaksın? Aile fertleri burada. Onlar yaparlar. Sen dokunma. Hem zaten evde temizlik yapacak kızlar var. Onlar halleder. Senin yapmana ne gerek var?
Anne, Pari yabancı değil. O da aileden sayılır. Az önce Simi abla temizlik yapmayı reddetti. O yüzden bize yardım ediyor.
Evet anne, Sancu doğru söylüyor.
Pari bizim için aileden biri. Değil mi Pari? Siz büyükler gidin dinlenin lütfen. Biz çocuklar evi temizleyeceğiz.
Evet, çok
Evet,
Tamam, hadi bakalım.
doğru,
çok doğru.
Bir dakika, bir dakika, siz nereye?
tamam siz dinlenin.
Dinlenmeye.
Niye sadece çocuklar yapıyor? Bu evde büyükler de yaşıyor. Çocuklarla büyükler hep birlikte temizlik yapsın. Kimse bana mazeret üretmesin. Sen de dahil. Tamam mı?
Anne ya.
Hep birlikte temizliğe başlıyoruz. Yürüyün.
<laughs> Hadi gidelim hadi. Ne yapıyorsun burada? Hadi manikür pedikür falan yok hadi.
Hadi dedim, duymadınız mı? Herkes nerede?
Gel yoksa bizi de azarlayacaklar. Hadi.
Ben asla temizlik yapamam. O kadar süslendim sonuçta. Hı.
Hayır Neeti. Dursana, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkatli ol. Bunu yapmana gerek yok.
Merak etme Sancu.
Hayır, hayır, hayır.
Acil durumlarda kendimi nasıl koruyacağıma dair bütün eğitimleri aldım.
Neeti, ne yapıyorsun orada? Aşağı in.
Yapma tatlım. Aşağı inersen buraya nasıl yetişeceğim?
Orayı ben temizleyebilirim Neeti. Sen aşağı in. Hamilesin. Ya bu halde düşersen in aşağı.
Bak canım, beni merak etme. Sancu benim yanımda. Düşersem onun kollarına düşerim. Sonra birlikte şarkı söyleriz, sıkıca sarılırız. Ay çok güzel bir sahne olur. <laughs>
Neeti bırak şimdi bunları. Lütfen in oradan. Senin için tehlikeli.
Of, ikiniz sürekli peşimdesiniz. Cam değilim ben. Düşünce kırılmam. Çünkü ben Neeti Juneja Mehra'yım.
Bak, madem çalışmak istiyorsun tamam.
Evet.
Süpürülen yerleri paspasla. Oraların tozunu ben alırım. Hadi uzatma da aşağı gel artık.
Tamam Bayan Pari. Dediğiniz gibi.
Dikkat et.
Al.
Ben hallederim.
Aha. Paspas nerede? Paspas nerede?
Merdiveni tutar mısın? Düşmeyeyim.
Tamam. Merak etme, ben tutuyorum. Sen işine bak.
Bırak beni.
Ne?
Bırak beni diyorum.
Tamam. Dediğin gibi olsun.
Ah, ne oldu sana? İyi misin? Yaralandın mı? Sancu ne yapıyorsun? Neden Pari'yi düşürdün?
Ben ne yaptım ki? Arkadaşın bırak dedi, ben de bıraktım. Onu düşmekten kurtarmıştım. Teşekkür edeceğinize bana kızıyorsunuz. Vay be. Her neyse. Gel Pari.
Neeti elini ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.